Oğlum bu da bu.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hayvanat bahçesine geldik. Burada bir vukuat olmuştu. Onlar için buradayız. Aha, burada iki tane alt, bu, bu Altay hemen o taraf gidiyor. Bu da Tatar. Tatar İmam. Gençler ne yapıyorsunuz?
Uğraşık, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ulan ne kadar karabalık lan. Ata düşünsene aslan kaçmış, ne yaparsın?
Oturur ağlarım.
Önce karnımı doyururum.
Ne yaparsın?
Çekerim bıçağımı.
Başka?
Şener Şen'in dediği gibi <laughs> bir oraya bir oraya.
Hiçbir şey yapamazsınız.
Bu yalan seni eve kavuşturmaz.
Evet arkadaşlar. Bak nasıl gelmiş? Evet arkadaşlar, şimdi videomuza devam ediyoruz. Buradan e, nereye gidelim? Bir aslanı bir ziyaret edelim arkadaşlar. Başlıklarında gördüğünüz gibi arkadaşlar aslan kaçmıştı Antep'te. Size onları göstereceğim. Kaçan aslanı göstereceğim. Oraya doğru gidelim. Bugün ama bayağı karabalık, ben de anlamadım valla. Şimdi sizi bekletmeden yolumuza devam. Bir maymunlara bakalım. Arkadaşlar maymunların yanına geldik ama maymun yok. Ulan maymun neredeymiş?
Aa gel gel.
Aha.
Gümüş gümüş gümüş.
Aha. Artını şurada var. Görüyorsunuz. Hello maymun.
Maymun.
İmam sana çok benziyor ha.
Va.
Sen benzetemedin mi kendine? Bak ne burnuna.
Gümüş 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 gümüş.
Burun gösterisi yap, burun gösterisi yap.
Gümüş oğlum harbi benziyor lan.
Aa, bunun burnu da aynı bununkine benziyor.
Oğlum harbiden benziyor ha. Mustafa. Benziyor ya. Kalabalık var mıdır lan acaba? Ama oğlum nerelisin?
O şu an sıcağı, derdi var düşünüyor. Arkadaşlar şimdi valla bayağı karabalık lan. Yemin ederim bayağı karabalık. Yani o kadar karabalık ki. Bak burada bir tane siyahında bakın. İmam sana benziyor ha.
Yok lan sana benziyor.
Vallahi sana benziyor. Vallahi saçlar da benziyor sana. Rengi de gidi.
Götündeki neydi lan?
Kıçı.
Yok la beze almışlar sanki.
Ya maymuna bez mi bağlamışlar? Evet arkadaşlar. Şimdi içeri gireceğiz. Öyle değil lan, buna gidelim aslanların içine atak ato.
Beni çekme, beni çekme.
Sen de bundan kurtulursun.
Yok.
Vallahi kurtulursun. He?
Sen benim.
Vallahi gel sen içeri atak. Şimdi bu hiçbir yani bir faydası yok bize. Babasından beter. Günlük kaç ekmek yiyin lan? on tane yedi Şükrü abi daha zarara sokuyor.
Yok la.
Ama adam zayıf, cılız. Evde olsa da olmasa da sıkıntı olmuyor. Şimdi bunu bir aslanlar içerse aslında aslan alsak var ya, seni yese bile doymaz ha.
Doyarlar. Vallahi mı?
Vallahi doymaz. Doyar mı lan? Bence doymaz.
Vallahi toyunağını alır, kürdan niye karıştırır bunu?
Aynen.
Hiç.
Kapalı bura.
Evet şimdi imamın adamlarının yanına doğru gidiyoruz. İmam senin evine girecektik. Maymun evine de kapalı. Burayı böyle size anlık olarak her şeyi göstereceğim. Bu videoda çok kesme falan yapmayacağım. Her şey ortada. Mal meydanda olacak.
<laughs> Ne? Açıklamasını yap.
Karabalığa bakın lan.
Bu mal mal mülk anlamında.
Bir şey diyeyim mi? Vallahi var ya, buraya şu an sırf aslanı görmek için bile gelen vardır.
Aslanlar nerede?
Hiç gelmedin mi İmam?
Hayır.
Oğlum küçükken geldim.
Lan yalan atma, daha o günlerde geldik, yalan atma.
Barınağa geldik o zaman şerefsiz.
İçeri girdik üçümüz aynı. Bu ne yalancı olmuş?
Girmedi. Yok bu gelmedi.
Mal.
Kim senle ben mi geldik?
İkimiz gelmiştik.
He?
Yemin et.
Vallahi.
Hadi hadi şimdi konuş.
Sen ilk defa gelin.
İkinci defa geleyim.
Hayat.
Benim burada ne işim var benim hayvanların yanında?
Oğlum sen gelmiştin ya.
Ne bileyim oğlum aklıma gelmiyor.
Ben de gelmiştim. İmamı bu dünyada en çok ben gezdiriyor. Anasından babasından çok ben gezdiriyor. <laughs> Yalansa yalan de.
Daha daha Gaziantep sınırını geçemedi durun.
Durun.
Oraya geçecek az kaldı.
Bunlar kim?
Ayı. Sen adamların.
Gümüş, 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 gümüş.
Ama şu an kış yaz uykusunda.
Bunların adı ne ya Altay? Ayı var. Karnına.
Abazos.
Altay yavaş ciğerimi çektim.
Arkadaşlar bayağı kalabalık. Şimdi aslanın yanına doğru gidiyoruz.
Baba senin yerine
Aslanın yanına doğru gidelim baba. Ama hava bayağı sıcak. Bu ne kuşuydu lan? Deve kuşu mu? Ne? Yok.
Yok.
Bu neydi lan? Ben bunun ismini biliyordum ama unuttum. Bu bir kanat açıyor. Bir kanat açıyor.
Aa burada.
Görmeniz lazım. Maşallah ya. Nasıl bir şeyi var vallahi. Şu desenlere baksana, bir insan yapamaz bunları.
Hadi ödül olarak al.
Ağzını aç.
Bu bize gösteri yapmadı.
Bu gariban.
Yani bu yakından bakalım. Oo ayıya bak. İmam Musa pençeyi vursa var ya.
Vurur mu lan?
Oo.
Fino.
Çağır çağır gelmiş.
Gümüş, gümüş, gümüş.
Oğlum harbi dev gibi lan.
Pençelere bak.
Vallahi dev gibi. Pençeleri görüyorsunuz değil mi? Şu pençeleri göstermeye çalıştım. Arkadaşlar böyle. Ama nasıl be?
Hayatında ilk defa görüyorsun değil mi ayı?
İkinci olacak o.
Şimdi ilk defa mı görüyorsun hayatında?
Hı.
Hayatında ilk defa mı gördün ayı?
Aynı aynı aynı. Her zaman her yerde göreyim ben.
Senle aynı oğlum ayı. Ha ayı ha sen.
Yok la.
Bırak.
Dayı, dayı değil. <laughs> Senin bir akraban değil zaten değil.
Vallahi de kime di?
<laughs> Oğluna.
<laughs> Arkadaşlar şu karabalığa bakın. Oo, ne maske ne bir şey. Bir girişte maske kontrolü yapıyorlar. Ondan sonrası yok. Leop. Jaguar burada. Şu Jaguar'ı da göstereyim size arkadaşlar. Bekleyin, ileri sarmadan sizi götürüyorum. Nerede? Yok. Jaguar yoktur piyasada.
Çalmışlar.
Evet, aslanın olduğu bölge işte arkadaşlar. Karabalığı görüyorsunuz. Onun kaplan mı kaçmıştı, aslan mı? Kaplan, aslan bence.
Vallahi bilmiyorum. Kaçmışlar ortaklaşa. Ortak adam.
Bir şey aslan. Oo baba şuna bak be.
Aa, şurada suyun içinde serinli.
Baba şuna bak be. Maşallah. Var ya şurada suyun içinde de var. Aynı bizim Lucky gibi lan. Of.
Ne havalı çıktı lan.
Adam cool ya. Vallahi ya adam cool. Lan ne garip lan. Yerleri böyle gel. Oo, hava bayağı sıcak. Şu insanlara bakın. Bayağı karabalık. Mehmet ne havalı çıktı değil mi lan?
On numaraydı.
Sudan. Baba şu an gölgeye gider, serinler. Kedi medi mi gördüler? Ne yaptılar lan, yukarı bakıyorlar. Mehmet aslan mı kaçmıştı, kaplan mı kaçmıştı?
Oğlum ben buraya düşsem beni kaç sene gider ki lan?
Evet, şimdi kaplana doğru gidiyoruz. Evet. Gidiyoruz kaplana doğru arkadaşlar. Ve ama geç, kaplan şu an var mıdır? Yokturdur bakın. Kaplan burada ama ana kaplan yok. Ha büyük ihtimal bu saldırdığı için onu ya odasında tutuyorlar. Evet arkadaşlar. Aha, aha şurada. Aha bakın şurada. Kaplan abi kaçmıştı işte.
Yok lan.
He aslan.
Nerede kaçmış? Kaçmış mı yoksa sahibini içeriden parçalamış?
Aslan.
Ata bu kaçmış mıydı yoksa sahibini yemek verirken parçalamış?
Sahibi yoktur bunun, bakıcısı var.
Oğlum şimdi şimdi aslan mı
Yoksa bagajını parçalamış.
Bu aslan değil, bu kaplan.
kaplan mı? O hangisi kaçtı?
Aslan kaçtı.
Ee?
Tamam bu aslan değil ki. Hani bak
Tamam oğlum bu kaplan.
Aa. Aa bunlar.
aslan.
Şimdi aslanlar ha burada. Bak yatıyorlar.
Aslanım benim.
Vallahi yatıyorlar. Sıkılırlar tabii oğlum. Hep böyle kapalı yerde kalıyorlar. Oha Mehmet zürafa mı o? He.
Aa bak. Fino.
Sen ne herkese fino diyorsun?
Hepsi fino çünkü.
Bu, bu gavat niye herkese fino diyor Altay?
Salaklığından ite de gümüşlü, ata da gümüşlü, zürafaya da gümüşlü.
Fino, gümüş arkadaşlar.
Gümüş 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 gümüş.
Görüyorsunuz.
Sakin sakin ol yeter.
Altay. Bunu kurbanda kesebileceğim güzel olur mu ya?
Cidden lan bunda çok et çıkar mı lan acaba?
Çıkar rahat çıkar. Sadece boynunu bana verse yeter.
Oo bu ne? Aa bu da aslan.
Abi heyran kaçan sen miydin?
Oğlum bunlar değil ya. Aa o yan tarafta.
Oğlum burada yazması lazım.
Bayağı yorulmuşlar ama. Bayağı da hava sıcak.
Bu aslan demek ki kaçmış.
Ha, ondan.
Aslan oğlum bu. Aslan bu.
Oğlum diğer tarafta da aslan yazıyor. Her yerde aslan. Bayağı karabalık gerçekten.
Burada herhalde maymunların yeri.
Maymunlar çok geride kaldı. Burada ne var? Puma mı?
Bu evet.
Pumamış.
Puma nerede Puma?
Şuranın altında.
Ay evet, masanın altında.
Evet arkadaşlar. Burada yeni yer yapmışlar. Şu an faaliyete girmiş. Ana ne güzel lan. Şuna bak. Oo. Babaya bak be. Lan dur, duruşa bak lan.
Johnny gel de bir sigara vereyim.
Cidden duruşa bak lan, nasıl duruyor.
Canı sıkılıyor.
Gene şu karşıdan çekeyim, oradan daha ne? Bakın buradan göstereyim size arkadaşlar.
Evet.
Bak altında yavrusu var altında. Bak düştü düştü düşecek.
Arkadaşlar. Ay dokunmayın çok fena.
Al bak altında gördün mü yavrusunu?
Şu duruşa bakın. Bak şu diğerine kucağında yavrusu var arkadaşlar, görüyorsunuz.
Niye böyle canlamışlar buraları?
Sa sigara falan, çekirdek falan çok veriyorlar ya ondan.
Sigara için yaptılar zaten.
Vallahi onlar da efkarlanıyor.
Önceki yer şimdi oradaki yerdeyken her maymun
Resmen var insan gibiler ya. Yemin ederim resmen insan gibiler. Bir garipler ya. Yemin ederim bir garipler. Bak hele şuna.
yandan imama çok benziyor.
İmam sana benzettim ama.
Ho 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 ho.
El yapınız, kafa yapınız.
Ho ho ho. Sana benziyorum, o da zenci, sen de zencisin.
Ama efkarlanmış ya Batu.
Şimdi kafes açık olsaydı bir duman alırdı, rahatlardı.
Atu.
Kaçtı?
Bir elini
Oh yatıyor. Oh.
Kahule hoş be hadi. Bir in Lüjin, bir in öbürüne gidelim hadi. Lüjin bıraksana şunu kızım. Gorilden de
Yatıyor şu an. Vay be. Vay be.
Bu nasıl olmuş lan?
Ne?
Camın birini patlatmaya çalışmış bak.
He lan.
Ha geliyor aşağı doğru.
Aa bak şunun yavrusu var.
Bak ama yavrusu da biliyor.
Yavrusu nasıl olmuş arkadaşlar? Bak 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 nasıl ya.
Gel hadi gidelim.
Şu efkarlanmış.
Şu da, şu da yatıyor. Ay dokunmayın çok fenayım. Düşmüş hatıraya. İmam moralim mi bozuldu la?
Yazık lan vallahi.
Üzüldün mü?
He ya.
Oy canım benim. Oy, ağlama tamam ağlama.
Tamam sana da alacağız bir tane.
Tamam ağlama ağlama.
Yakında sen de göndereceğim.
Vallahi ya yana ağlı ya.
Oğlum dur, gözümün içine bir şey kaçtı.
Tamam tamam ağlama ağlama bak hele.
Oğlum gel lan, gözümün içine bir şey kaçtı Allah'ım ya.
Sana bir tane alırım.
Hele üfle lan.
Söz, söz bir tane alırım.
Harbiden üfle lan. Vallahi de.
Söz bir tane alacağım sana.
Evet.
Bayağı karabalık bura. Gel gidelim. Mehmet nerede? Nerede hani?
Altay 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 Altay.
Gümüş. Gümüş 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 gümüş. Bak nasıl geliyor gümüş. Ulan bayağı karabalık yemin ederim arkadaşlar. Hafta sonu buraya falan gelmeyin. Vallahi gelmeyin.
Oğlum hafta sonu değil ki bunu.
Gümüş.
Cuma günü.
Bayağı karabalık gümüş burası.
Bayağı karabalık gerçekten. Gümüş gel. Gümüşü çağır hele.
Gümüş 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 gümüş.
Sana, sana gümüş diyorum, şuna seslen.
Lucky şemsiyesinden istiyor. Lucky sakin ol.
Yok oğlum yok, bu Rita Rita.
Lucky Lucky evet.
Rita.
Lucky.
Vallahi güzel sistem. Vallahi güzel sistem. Bana böyle bir şey. Atu Allah'ıma bu yolda uzun yolda güzel olur ha.
Ne?
Aha. Şemsiye.
Hakikaten birisine sorayım ya dayı nereden almış?
Bakın arkadaşlar.
Selamünaleyküm abi.
Şey
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nereden aldın abi bunu ya? Çok mu beğendin? Aynen on numara olmuş. Antep'te mi aldın?
Seni oraya almazlar Altay.
Motorun üzerine birebir.
Umre
Ya.
Dayı Umre'den almış. Altay oraya almazlar.
Niye?
Günahkar oğlum o.
Atın ol akraban.
Aa, su aygırları. Yunuslar.
Arkadaşlar şimdi biraz dinleniyoruz. Hava bayağı sıcak. Size aslanın nasıl kaçtığını anlatacağım. Anlatayım mı?
Açmış bir şey.
Bir şekilde geri zekalı biz de bir şekilde kaçarız.
Aman yarabbim bu zeka nereden geliyor böyle?
Şimdi arkadaşlar aslan nasıl kaçmış? Şimdi bu bakıcısı buna yem mi verirken artık yem mi alırken ben de tam bilmiyorum. Tam da söylemiyorlar çünkü. Aslan e, bakıcısına saldırmış. Yani büyük ihtimal karın bölgesini yukarıya parçalamış yani böyle pençesiyle. E bir de kedi mesela böyle kesiyor yani tırnağıyla. Onunki der, derin açıyor. Aslan vursa ne yapar Allah bilir. Yani bayağı bir kötü bir şey. Bakıcısı en son yoğun bakımdaydı. İnşallah düzelmiştir şu an yani. Dualarınızı da esirgemeyin. Size böyle bir kısa bir video çekmek istedim. İnşallah videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Aslanları falan gösterdim. Yani o zaten saldıran aslan lan. Aslan zaten arkadaşlar iğneyle bayıltmışlardı. Bu artık ne iğnesi vuruyorlar bilmiyorum. Uyuşturucu gibi bir şey. Çoğu kişi öldü falan diyor ama yok arkadaşlar, biz az önce baktık yaşıyordu. Bu zaten Recep Tayyip Erdoğan'ın aslanıydı. O saldırmış. Ulan Recep Tayyip Erdoğan duyduğunda acaba bir şey demiş midir la? Şaşırmıştır bence.
Yani.
Yani şaşırmıştır. Vallahi Allah'tan ki insanlara bir şey yapmadılar. Burada deli gibi karabalıktı o zaman. Arefe, Arefe gününden önceydi bence. Yani herkes geliyordu, hafta sonuna yakın gibi bir şeydi. Yani herkes bir panikledi filan. Adam kanlar içinde insanlar daha o şekilde dağılın demiş. Aslan kaçmış demiş. Herkes bir yere kaçsın filan demiş. Yani bilmiyorum, kötü bir şey. Vallahi gerçekten kötü bir şey. Allah'tan ki kimse öldürmedi. Öldürse daha kötü şeyler olurdu. Allah korumuş gerçekten. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İmama kışkırtma gelmesini istiyorsanız imam yapalım sana kışkırtma.
Hele yürü. Bu sefer ya sende ya sende.
Saçlara el... Saçlara elveda etmek istiyor musun?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar imama kışkırtma gelmesini istiyorsanız yorumlarda yorumlarda belirtmeyi düşünmeyin.
Vallahi aha Altay burada. Sıra sende oğlum.
Saçlarını kessek ne yapabileceğim bize?
Hiçbir şey.
Burada katliam çıkar.
Hiçbir şey yapamaz.
Yemin et. Farz et ki makineyi vurdum.
Arkadaşlar benim saçlarım girerse bunların saçları zaten hiç olmayacak. Öyle düşünün.
Tabi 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 tabi.
Oğlum kessek ne yapacak? Allah için ne yapacak? <laughs> Ne yapacak?
Yaparsanız görürüz.
<laughs> Arkadaşlar videomuz bu kadar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Kısa bir video valla kusura bakmayın gerçekten. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bizden istediğiniz videoları yorumda belirtin.